Hanımlar beyler, günün ilk çiftiyle masada buluştuk. Siz de bizimle buluşmak istiyorsanız çift olarak, tek olarak artık hangisi denk gelirse aha şu adrese sesleniyorsunuz. Biz geldiğiniz gibi masaya oturtuyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Sizin hakkınızda çeşitli bilgiler edindik.
Duyalım.
Ee, sizi Fevzi Bey ile Fevzi Bey'in askerlik arkadaşları tanıştırmış.
Evet.
Evet.
Ve bundan çok mutlu değilsiniz gibi.
Aşırı mutluyuz İbrahim Bey.
Niye öyle yaptı ya? Hmm, artık görüşmüyor musunuz?
Yok, <laughs> kopardık ilişkiyi.
Gerçekten mi?
Az da olsa görüşüyoruz tabii ki.
O görüşüyor işte, ben görüşmüyorum artık.
Aynen, bana ne ettiniz diye. Ay ne kadar güzel. Evlilik teklifini Kız Kulesi'nde etmişsiniz.
Evet.
E, diz çökmemişsiniz Fevzi Bey.
<laughs> Dizçe
Yüzüğü yutuyordum İbrahim Bey.
Nasıl yutuyordunuz?
Tatlının içinde
tatlıyla beraber ikram olarak geldi.
Siz de hop diye hepsini ağzınıza mı attınız tatlının?
yemek yemedim heyecandan. Şekerim düşünce tatlıyı <laughs> köpürünce. Yutuyordum az daha. Dedim yutmayayım, sakin ol dedim.
Ağzınızda böyle çıt diye de dişinize geldi mi?
Yani şimdi ilk parçayı aldım, hızlı hızlı yiyorum. İkinciyi alırken bir şey parlıyor. Bu ne derken çatalı dur dur dedi. Aa dedim orada işte.
Aa, pastanın içine...
Yüzüğü ben kendi kendim aldım, <laughs> kendim taktım gibi bir şey oldu.
Şu, e, iyi ama şimdi ikinizin de eli şey olmasın, pastalanmasın. E, e, nasıl gidiyor peki? Tavsiye ediyor musunuz?
Ben ediyorum, eşim etmiyor.
Bize mi soruyor?
Tövbe estağfurullah.
Şimdi şöyle, evlilikte gerçekten hani hayat arkadaşı diye yola koyuluyoruz ama e, hayat arkadaşındaki o payda elli elli bölünmüyor bir yerden sonra.
Evet. Ha. Hı. Kaç kaç bölünüyor?
Vallahi doksan on diyeceğim <laughs> neredeyse de hakkını yemeyeyim hadi. yetmiş beşe yirmi beş diyeyim, <laughs> burada öldürmeyeyim.
yirmi.
Bir de anne olduktan sonra yük çok artıyor.
Evet.
Hı hı.
Çalışan anne olunca da, eş olunca da aynı zamanda bir kısmen de ev hanımı da oluyorsunuz bir yerde.
Daha da.
O yüzden çok yorucu.
Evet.
Ee, ama işin içinde sevgi olduğunda, gerçekten evde kahkahalar ve mutluluk olduğunda yorulmuyorsunuz bile.
Evet.
Efendim o zaman ne yapalım? Başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım.
Bakalım neler olacak. Heyecanınız geçmiştir artık biraz.
Hadi öyle olsun, geçti diyelim hadi.
Evet.
Tövbeler tövbesi. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Hem enik hem bebek yiyeceği.
Mama.
Ne?
Mama.
Mama. Evet bastı. Şimdi buna da şey yapalım. Ee, Fevzi bir de biraz daha sert basar mısınız?
Okey.
Aynen. Siz de basın. Aynen. Ee, cevaptan emin olan basabilir.
Tamam.
Şey yapmayın. Yani orada hiç sıraya mıraya gerek yok.
Tamam.
Tamam.
Çünkü şöyle tuhaf...
Bakabiliyor muyuz?
Ha? Ne?
Bakışabiliyor muyum?
Öpüşebilirsiniz. Yani yani her şeyi yapabilirsiniz sonuçta.
Bunun için arkamda gidiyor.
Şans öpücüğü vereyim mi?
Ha?
Yo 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 tamam hadi devam edelim.
Verin.
Allah.
Harika. İlk soruyu bilmekle kalmayıp bir de e, öpüştüler. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Operada tek solist tarafından söylenen şarkı.
Solo.
Değil. Şarkının kendi.
Şa- ha.
Aa.
Bir kadın ismi olarak da kullanılıyor.
Şşş.
Harf alalım bir tane.
Harf alın efendim. Tabii ne kadar mantıklı. R.
E,
Arya.
Arya doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Ee, kız isteme törenini hatırlıyor musunuz?
ay.
İstediniz mi yani?
Orası biraz hüzünlü.
Ay.
Oraya geçelim.
Öyle mi?
İki kere istettim kendimi ben.
Neden?
Duymadım istediklerini. Attım kendimi ortaya. Ay ben duymadım, ne ara istediniz verdiniz dedim. <laughs> Herkes bana baktı ama hakkım duymak, beni istiyorsunuz dedim. Bir daha istediler.
İki isteme.
İki defa.
<laughs> Aa ne güzel.
Normal bir şey mi bekliyordunuz benden İbrahim Bey?
Hayır yok. Ano, yani bu da anormal değil canım. Gayet mantıklı aslında.
Öyle ikinci kez istettik. Altını çize çize verdik.
Aynen. Onlar da istediklerine emin olmuşlardır. Bu soruyu duyunca diye tahmin ediyorum.
Evet, beni de gördüler huniler öyle. <laughs>
<laughs> Yoksa niye ikinci kez istesinler <laughs> bu talepten sonra?
Evet. <laughs> Çok eminlerdi.
Harikulade. Yani kız isteme töreninde bazı e, yörelerde karşılaşabileceğiniz bir şey soracağız. Soru şöyle. Gelsin bakalım nasıl? Özel bir biçimde kaynatılarak pişirilen bir tür acı ve tadımlık kahve.
Mırra. Mırra.
Mırra doğru cevap. Ee, beş harflerden devam ediyoruz.
Buyurun.
Gelsin bakalım nasıl bir e, kelime e, gelecek cevap olarak. Taşıtlar için zamanında kalkamama veya zamanında varamama anlamında kullanılan sözcük.
Basayım. Tehir.
Di, gibi bir şey.
Ne yaptın?
Ee, Fransızca kökenlisi onun. Uçaklar yapar.
Ee, rötar.
O, rötar.
Rötar doğru cevap. Allah muhafaza. Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. Eski ama bilinen bir sözcük. Zaten biz bilinmeyen sözcüğü niye soralım tuhaf tuhaf. Gelsin efendim sorusu. Varlık, zenginlik, mal, mülk anlamlarında bir isim olarak da kullanılan sözcük.
Servet.
Ne?
Servet.
Servet doğru cevap. Efendim cevabı yapı ve anlam bakımından e, çoğul olan bir sorumuz var. Biraz uzakta olan bir varlığı veya bir şeyi işaret yoluyla belirtmek için kullanılan zamirin çoğul hali.
Şunlar. Şunlar. Şunlar.
Şunlar doğru cevap.
Efendim yedi harflere geçtik, inanır mısınız? Ee, bir enstrüman soracağım. İ- İyi midir müzikle aranız?
Dinlerim sadece. O anlamda iyi.
Yabancı müzik, Türkçe.
Efendim yedi harfli e, sorumuz gelsin bakalım. Yedi harfli kelimemizin sorusu.
Enstrümandı değil mi?
Toprak veya madenden yapılan bir yana açık vurmalı çalgı. Vurmalı çalgı.
Tef.
Tambur, davul, trompet,
Aa, en basiti. Daha basit düşünün efendim.
Davul.
Toprak veya madenden yapılan bir yana açık vurmalı
maden.
Harf al, harf al.
çalgı.
Harf alayım.
Harf aldık.
Hiç gelmedi aklıma.
R. Vurmalı çalgı.
Vurmalı çalgı.
Sokakta bile görme ihtimaliniz olan, göbek attıran,
Trompet.
Vurmalı diyor.
Vurmalı. Harf alalım.
Burhan Öçal'ı tanır mısınız?
Alma alma. Şey darbuka.
Darbuka doğru cevap.
Toprak nerede?
Ne?
Toprağı nerede bu işin?
Neyi?
Toprak.
Toprağı nerede?
Evet.
Topraktan da yapılanı var.
Öyle mi?
Kilden tabii tabii. Yani
O olmasa bilecektik.
Evet.
aynen.
Toprak işi bozdu yani.
<laughs> Toprağa takıldık.
Toprak işi bozdu. Efendim yarışmanın göbeğine geldik.
Ne haldeyiz?
üç bin beş yüz puandasınız. Burada gır gır şamata derken hapur hupur puanları toplamışsınız. iki dakika yirmi beş saniyede süreniz var.
Tek yarıştığımdan daha iyi gelmişim.
Yani
Şiz.
Yani.
gayet iyiyiz canım. Daha iyi gelmişti. Bayağı iyiyiz yani. Geri kalan soruları böyle harf almadan tamamlarsak dokuz bin altı yüz puan alıyoruz.
Hı.
Tamamlarsak.
Efendim iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soruyoruz.
İki kelime.
Evet. Buyursunlar gelsin bakalım nasıl sormuşuz sorusunu. Katlanılması güç durumlarda insanın kendisini sakinleştirmek için söylediği bir söz.
Nefes alma gibi mi?
Kendisine söyledi.
Sakin ol.
Gibi bir şey.
Mak için.
Sakin olmak için söylüyorsunuz. İlk kelime böyle bir ünlem gibi. Of gibi falan. Ee, sakin, böyle bir şeye katlanmak için neye ihtiyacınız olur?
Ya sabır.
Ne?
Ya sabır.
Ya sabır doğru cevap. Büşra Hanım'a tanıdık geldi bir noktadan sonra.
Şimdi evet.
Fevzi Bey.
<laughs>
<laughs>
Sabır çekiyor. <laughs>
O evet, ondan zaten katlanılması güç deyince siz ya sabır dediniz. İlki cevap değildi gibi. <laughs> Peki. Evet, sekiz harflere geçiyoruz. Yine iki kelimeden oluşan yakıştırma yollu bir tabir soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. İnce uzun narin boyunlu anlamında zarafet timsali bir kuşu konu edinen yakıştırma yollu bir tabir.
ee,
İnce uzun narin boyunlu.
şey, kuşu diyor kuşu.
Selvi boylu.
Kuşu tarif eder. Selvi boy.
Kuş kuş. Neydi kuşun adı?
Kuşun adı ne miydi?
Onu anlatmak için.
İnce narin boylu anlamında zarafet timsali.
Evet.
Kuğu gibi.
Ne?
Kuğu gibi.
Kuğu gibi doğru cevap.
Mevzusu.
Kuğu, kuşun adına kuğu diyeceğim. <laughs> Kuşun adı derken işte kuğuyu bulmaya çalıştım.
Ne? Ay, ay, anladım efendim, anladım.
Hmm.
Ee, efendim yine iki kelimeden oluşan bir söz e, dizisi soracağız. Neden? Çünkü editörümüz iki kişisiniz diye adam başı bir kelime sormuş bir yerden sonra.
İki kelime. Tamam.
Efendim e, kolayca da bir sorusu var. Gelsin bakalım sorusu. Kesinlikle şüphe götürmeyecek derecede anlamlarında bir söz dizisi.
İki kelimeydi bu.
Evet efendim.
Mutlak.
Kesinlikle.
İki kelime diyor.
Mutlaka değil. Kesinlikle.
<laughs> İnanılmaz. Yani kesinlikle şüphe götürmeyecek derecede. Başka bir ihtimal yok gibi.
İki kelime olduğu için kaldım ama.
Evet. Harf alın efendim.
Harf alayım bir tane.
Harf alalım. Ü.
Dü, düp yok, o olmaz.
Mü.
Ama e, sesi benzer onun.
Düpedüze mi benziyor?
Yani ben evet. O, o,
Kesinlikle şüphe götürmeyecek derecede
Harf alalım. Harf alalım.
harf alın efendim.
anlamlarında. Harf alalım. Aa.
Ee, harf alalım bir tane daha.
Dur bir dakika, alma.
otuz sekiz saniye.
<laughs> Anlam.
Saniye gidiyor.
Ay anlamıyorum.
Ben ağzımı açmam.
Mutlak suretle.
Mümkün.
yirmi dokuz saniye.
Harf alalım.
E bir harf daha alalım.
Bir adam dedi az önce onu. Durdurun bence, bilirsiniz artık.
Dur dur hadi.
Ve oranlama yapar gibi.
Yüzde yüz ya.
Yüzde yüz doğru cevap.
Saniye çok gitti.
İhtimal olsun.
E, ihtimal dedik. Daha ne diyelim efendim.
Oran.
Evet.
Tüh, çok harf aldım.
Büşra Hanım biraz gerildi bir an ama Allah'tan Fevzi Bey buradaydı da toparladı. Ee, efendim beyefendi dedi size önden harf alın diye. Siz niye ısrar ettiniz?
Belki bulurum dedim.
Bulamadınız ama Büşra Hanım.
Zorladım işte. Çabalamasa mıydım?
Çaba- Keşke çabalamasaydınız.
Ya sabır.
<laughs> Efendim dokuz harflere geldik. Ee, tek kelime <clears throat> bir sorumuz var bu sefer. Ee, bakalım sorusu nasıl? Mastarla da bitiyor hadi. Beğenmek, haz etmek anlamlarındaki söz değil.
Onaylamak.
Beğenmek efendim.
Harf alalım.
Hoşlanmak.
Ha!
<laughs> Hoşlanmak.
İyi misiniz? Hoşlanmak doğru cevap.
İntikam da alıyorum.
Problem yok.
Buton, buton yerine Fevzi Bey'e basmaya başladı Büşra Hanım. Olsun, ne yapalım? Sonuçta yarışma heyecanı. Dokuz harflerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük ve ruh bilimi terimi. Son yıllarda da acayip e, konusu geçen bir kelime bu. Buyursunlar, sorusunu görelim. Kaygı bozukluğu <laughs> Kaygı bozukluğu anlamında İngilizce kökenli bir sözcük.
Anksiyete.
Anksiyete doğru cevap.
Gerçekten e, ilk harfte bilindi. E, ya sabır.
Şu an çünkü kalk.
<laughs>
<laughs>
Ve on harflere geldik efendim. İki kelimeden oluşan bir deyim. Soruyoruz, yine mastarla bitiyor.
Umarım.
on bir saniye süreniz var.
On harfli demeyiz.
on harflideyiz. Son iki soru ama süreye dikkat edin. Yani bence bir beş altı saniye kala bitirin. Ki ikinci, bir sonraki soruya da şey kalsın.
İnşallah süreye bakabilirim bu heyecanla.
Tamam, olmadı, ben basacağım artık, ne yapayım.
Aha.
<laughs> Gelsin sorusu efendim. Gizliden gizliye sevmek, sevip istemek anlamlarında bir deyim.
Bas.
Harf aldık.
Basamam.
Almadık mı?
Aldınız.
Mak sonu mak zaten.
<clears throat>
Harf aldık.
Mekya'da.
Aldınız mı efendim?
Aldık aldık aldık.
<clears throat> Bir harf almışlar. Gizliden gizliye sevmek, sevip istemek.
Gizliden gizliye sevmek.
Sevmek efendim. Sevgi, istek, hatır gibi duyguların e, kaynağı nedir?
Kalp.
Gön, gönül vermek.
Gönülden demek.
Gönül, gönül vermek.
Evet, e, değil.
Gön, gönletmek.
E, değil, on harfli efendim.
Gönül, gönül, gönül ne? Gönül, gönüllümek, gönüllemek, gönül vermek, gönüllü,
Gönül vermek. Gönül almak.
Aa, ne?
Gönül almak.
gönüllümek, gönül almak.
Hayır değil. Zaten bastınız.
Bir daha bak.
<laughs> Gönül, gönlü
Gönül olmak.
Gönlü olmak.
olmak. Hmm.
Harf iki tane alacaktık.
Ne alacaktınız?
İki harf.
Pişman olmuyoruz, devam.
Pişman olmayın ya. Neye pişman olacaksınız? Pişman olacak bir şey yok. Gayet iyi. Yani cayır cayır yarıştınız. Bir tane daha soru var.
It's over.
It's over dedi e, Fevzi Bey. Bakalım over mı? <laughs> Gelsin bakalım. E, bakayım size ipucu var mı? İki kelimeden oluşan e, biyolojik bir oluşum soruyoruz. Gelsin bakalım efendim. Isı ve nem faktörlerine bağlı olarak besinler üzerinde oluşan ökaryotik canlı.
Harf alayım.
Isı ve nem, küf mantarı doğru cevap.
Küf mantarı.
Gerçekten, gerçekten hak etmediğiniz bir puan bu. Gönlü olmak sizi patlattı. Ee, yapacak bir şey yok ama biliyorsunuz, e, takip ediyorsunuz yarışmayı diye tahmin ediyorum. yedi bin üç yüz puan birinci olmanıza engel bir puan değil. Ve iki kişi yarışmak zor.
Evet.
Farkında mısınız bilmiyorum. Birbirinizi yemeden ee, bu aynen bir noktaya gelebildiniz.
Elini kırmadan.
Çünkü bir de bunu seyrederken fark edeceksiniz ki çok güzel paslaştınız.
Ya konuştuk mu biz?
Tabii. Tabii.
<laughs> Haberim yok.
Konuşmak gibi değil. Daha çok siz direktif verdiniz.
O zaman doğru olmuş her şey söylüyor.
Aynen. Aynen aynen. Tam tahmin ettiğimiz gibi gelişti olaylar.
Evet.
Bakalım diğer yarışmacı çiftlerimiz ne yapacak? Onların da çünkü iki kişi onun kafası karışabilir, takışabilir.
Hiç sanmıyorum. Nasıl durduklarını görüyor musunuz? Oturdukları yerden ateş ediyorlar.
Görüyorum. Ben Asya Hanım'dan korkuyorum biraz.
O, o zaten her şeyi bilip tamam sus falan yapar diye bir endişem var. Onun dışında bir diğer çiftlerin de eğleneceğine çok eminim cayır cayır.
Biz çok eğlendik ama.
Ben de çok eğlendim. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar görüşürüz inşallah. Hanımlar beyler, ilk çiftimizi alkışlarla uğurluyoruz. Ve ikinci çiftimiz geliyor.